Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sıfırdan kadro kurma serimizin ikinci hesabıyla birlikteyiz. İkinci hesap birinci bölüm. Ee, ilk bölümümüzü çekeceğiz bu hesapla. Biliyorsunuz bir hesabımız daha vardı. Onu çekilişle eFootball Agdam kardeşimize çekilişi kazanana hediye ettik bugün itibariyle. İkinci hesabımıza da başlıyoruz. Bunu da yine çekilişle birinize hediye edeceğiz. Hediye hesap diye şöyle hemen başına yazalım. Hediye hesap çekiliş diyelim. Ee, böyle olsun. Hediye hesap çeki dedik. Hediye hesap çeki. Sanki böyle çek yazar gibi, yazar çek yazar gibi oldu. Ee, maalesef ki bu sıfırdan kadro kurma, sıfırdan hesap kurma videolarımızda facecam olamayacak. Çünkü bu videoları maalesef ki Android'den çekiyorum. Telefondan çekiyorum. Çünkü iOS'ta böyle yedek hesap açma vesaire gibi şeylere olanak sağlamıyor. Tabletteki hesabında giriş hakkı bitti bitecek. Bu yüzden hani oradan çıkarsam tekrar girememe durumum var. Bu yüzden bu videoları telefondan çekeceğim ve facecam olmayacak. Ee, en azından bir süreliğine, hani belki bir ikinci cihaz bulurum facecam'i halledebileceğim. O zaman tabii farklı şeyler olur da şu an için yok. eFootball yirmi üçe hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk canım benim. Ee, Eredivisie'den nereyi seçelim biliyor musun? Feyenoord Rotterdam'ı seçelim. Milli futbolcumuz Orkun Kökçü de orada oynuyor. Şöyle ben hemen oyunun sesini kısayım. Müzikten falan filan bir sıkıntı çıkmasın. beş yıldız Neymar Junior, Ramazan kampanyası, Momentum Dribbling, Gabriel Barbosa. Şöyle bir kadromuzun ilk halini hemen göstereceğim. İlk oyunu kurduk. Oyuna girdik. Bakın Messi burada. Kadromuzun ilk ama ilk hali bu. Şimdi hemen ücretsizlerimizi alalım. Kadromuzun birinci gündeki, birinci saatindeki, e, haline bakacağız. Gün saat tarih bilgisi vereyim hemen. Şu anda on beş Nisan Cumartesi günü saat yirmi üç yirmi sekiz. E, yirmi üç yirmi sekiz sağ üstte de gördüğünüz, sol üstte de gördüğünüz şekilde pardon. Momentum Dribbling. Açıyoruz. Showtime tek atar mıyız lan? Showtime Vinicius'a tek atma falan. Yok tabi. yirmi iki numara ama herkes lazım bize buradan. Jose Luis Morales bu oyuncu fırsatçı golcü sanırım. Aynen öyle. Fırsatçı golcü Jose Luis Morales. Geldi kadromuza, hoş geldi. Burada başka bir şey yok şu anlık. Adaylı sözleşmeler vesaire var. beş yıldız garanti forvet diyor. Onu da ödeyelim. Alalım beş yıldız garanti forvetimiz. Bakalım bu etkinlik maçlarında bizim gol yükümüzü o çekecek. Bunlar bizim kahrımızı çekiyor ve Vinicius Junior. Çok güzel, yüksek seviyeli bir oyuncu çıkarttık. Vinicius Junior geldi. Harika oldu bu. Vinicius, şöyle hemen bunları kadromuza koyalım. Oradan görevlerden bir şeyler verecektir bize. Gabriel'i buraya atsak. Neymar'ı buraya atsak. Vinicius'u buraya atsak. Şunu da şuraya atsak. altmış yedi oldu. Ya bu hali bile <laughs> yani bizi birkaç maç götürecektir artık o şeylerde. Görevler diyor. Görevleri toplayalım buradan. Oo bak dört yıldız garanti forvet falan, bunları alalım buradan, evet.
Şu şekilde. Şunları da kullanalım o zaman. Sözleşmemizden, standart oyuncu biletlerinden dört yıldız garanti forvetlerimizi bir kullanalım. Buradan yedi numara Edinson Cavani mi? Edinson Cavani. Güzel bir forvet daha. Buradan kim geliyor? Yine yedi numara. yedi numaraları topladık. Scamacca. dört yıldız garanti orta saha. Gelsin bakalım. Bağımsıza gitti. Laimer mi? Brandt. Julian Brandt. dört yıldız garanti bir orta saha daha. Bu sefer yirmi yedi numara Ruben Neves olması lazım. Matheus Nunes. Ya <laughs> bir tane bile mi doğru bilemez bir insan ya. dört yıldız garanti defans. dört numara Sergio Ramos. Neler diyorsun? Sergio Ramos. Vinicius Junior. yirmi numara bu kim? Diogo Dalot. Sağ bekimiz olacak. Ee, baktığımız zaman görevlerde hedeflerimizi alalım. Kariyer hedefleri. Bir de menajer alıp şu videoyu burada noktalandıracağız. Sonra da etkinliklerden vesaire bu kadronun yirmi dört saat sonrasını hemen geçeceğiz. Şuradan bir menajer alalım kendimize. Tebaldi'yi alacağım ben. Tebaldi hızlı kontratak menajeridir. seksen hızlı kontratak değeri var. Uygun G P fiyatına da satılmakta. Yani, e, alıp kullanabilirsiniz bu şekilde. Yani uygun fiyatlı menajer arıyorsanız menajeri değiştirelim. Tebaldi yapalım menajerimizi. Takım oyun tarzımızı nereden değiştiriyorduk? Onu da buradan değiştiriyoruz. Hızlı kontratak dediğimiz zaman şu şekilde hemen oyuncularımızı yerleştirelim. Cavani'miz buraya. Scamacca'mız buraya. Brandt'ımız yedeğe. Neymar var çünkü. E, göbeğe Matheus Nunes. Şöyle sağ beke Dalot. Stopere de Sergio Ramos dediğimiz zaman kadromuzun yirmi dört saat içindeki hali bu şekilde. Hemen bunun bir yirmi dört saat sonrasına gidelim. Oynat bakalım.
Evet arkadaşlar, gün saat tarih bilgisi hemen on altı Nisan Pazar günü saat altı buçuk, yani yirmi dört saati bile doldurmadan ben yeterli gördüm. Şöyle üç yüz MyClub paramız var. Öncesinde maç biletini alacağız buradan. Maç bileti hesaplı kısmı alacağız. Hesaplı kısımda Amine Gouiri var. Gouiri isimli futbolcu var. iki yüz elliye önce bir burayı açalım. Açtık şöyle. üç yıldız, dört yıldız adaylı sözleşmelerimiz, beş yıldız adaylı sözleşmemiz ve yüz e-futbol parası da geri iade yapıldı. Daha tabi orayı bitirmedik. Oradan bir yüz daha alacağız. Player of the Week'ten ücretsiz top açılma hakkını gerçekleştireceğiz. Sonra bir kere daha oradan top açılışı gerçekleştireceğiz. Sözleşme diyelim. Özel oyuncu listesi diyelim. Sonrasında gideceğiz. Ee, bu adaylı sözleşmelerimizi kullanacağız. De Bruyne, Messi, De Ligt, Luis Alberto gibi yüksek seviyeli oyuncular gelirse çok güzel olur. Hemen ücretsiz topumuzu gönder dedik. Geliyor ücretsiz topumuzdan bakalım bize Lionel Messi gelecek mi? iPad'de Lionel Messi çıkmıştı ücretsiz toptan. İspanya Ligi dedi. beş yıldız dedi. İspanya Ligi'nde kim var ki? İspanya Ligi'nde kim vardı? Atletico Madrid'den on altı numara Molina. Sağ bek futbolcusu herhalde.
Yanlış bilmiyorsam evet, doksan iki seviyeli sağ bek futbolcusu geldi. Bir kere daha gönder diyelim. dört yıldız yanmasın. Tablette dört yıldız yandı. Furuhashi'yi çıkarttık. Burada da bir öyle bir vaka olmaz inşallah. İtalya beş yıldız tamam. En azından Luis Alberto veya Di Lorenzo. Lan Di Lorenzo'yu verdi. iki tane sağ bek verdi ya. Abi şaka gibi gitti. iki tane sağ bek verdi. Bu stoper falan oynuyor mu? Ha iyi bari stoper oynuyor adam. Di Lorenzo savunmacı bek. Şöyle hemen adaylı sözleşmelere gelelim. İki tane beş yıldızımız var. Marquinhos ve Fabinho alacağız. Marquinhos doksan dokuza çıkıyor. Bunları alalım. Marquinhos'u bir de Fabinho'yu kadromuza katacağız. Ben dört yıldızla da Mukiele'yi almayı düşünüyordum. Ama şimdi iki tane sağ bek geldi. Bir de gidip Mukiele'yi alsak mı almasak mı? Bilemedim yani Mukiele'yi. Fabinho'yu kattık kadroya. Bakıyoruz dört yıldıza kimler var? Şu Alvarez var. Bu Alvarez yok edici. Stoper'de de oynuyormuş. Alalım bu elemanı. Gelsin kadromuza. Hoş geldin Alvarez'cim. Bir de Nordi Mukiele'yi alalım ya. Stoper'de de oynuyor kendisi. Hücumcu bek. Sağ kanatta da oynuyor. Lafont çöp bir kaleci. Yani özelliklerini iyi yapmamışlar. O yüzden onu almadım. Mukiele. Kaleye ben, e, eFootball puanlarımızı hani biriktirip Oliver Kahn alalım istiyorum. Şöyle oyun planına gelsek. Buradan filtre değil de sıralama alınma sırası desek. Şöyle bir kadromuzu yerleştirsek. E, defansif orta sahaya biz Fabinho'yu almıştık. Doğru, seni yedeğe çekelim o yüzden. Fabinho gelsin. Marquinhos gelsin. Şöyle doksanlıkta bir oyuncu almıştık. Onun yerine şöyle Di Lorenzo. Şuraya Molina. Amine Gauri. Artık nasıl okunuyorsa o oyuncu. Şu stoperi de şuraya alsak. Şimdi Marquinhos'tan başlasak bir fulllemeye. beş tane ondan, iki tane bundan verdik. Marquinhos'umuzu bir full seviyeye çıkartalım. doksan altı oldu. Ben Marquinhos'u sevmiyorum biliyorsunuz ama doksan dokuz seviyeli bir stoperi de kaçırmamalıyız. Hesabımız güzel olsun istiyorsak şu şekil biraz daha bunlardan on binlikleri elimizde tutuyoruz olduğu kadar. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Genel derecesi doksan altı oldu. Fabinho o da doksan sekize yükseliyor takımımızda. Bu şekilde. Şimdi Amine Gouri'yi şöyle alsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Çok yani zeka dolu hareketler yaptım. Zeka dolu bir kadro kuracağız şimdi.
Dybala'yı da böyle on bir tane şeyle maxladık. Dybala'mızı da hızlı kontrata doksanmış. doksan dokuz yapalım bunu. Maksat hani Marquinhos'u doksan dokuza çıkarabilmek. Dybala da doksan iki oldu. Şu şekil doksan beş. Ya, takım oyun tarzımız niye doksan yedi? Kim düşük? Aslında herkes doksan. Menajerden kaynaklı herhalde. doksan yedi menajerimizin hani seksen ya. seksen yedi olsa, Zeytsler olsa daha yüksek seviyeleri görürdü bence. Şöyle ona da bir on bin basmayalım son seviyesi için. Bu şekilde doksan dört oldu. Kaleye dediğim gibi Oliver Kahn düşünüyorum. Elimizdeki G P'lerle bir markete gidelim, bir alışveriş yapalım. Şimdi yedek forvet falan lazım. Erling Haaland G P'miz yeter mi? Yeterse direkt bir Erling Haaland yapıştıralım. altı yüz kırk bin G P. elli bir bin G P de cebimize kalsın. Erling Haaland'ımız da hoş geldi. Kendisini şöyle hemen takımımıza ekleyelim. Erling Haaland oyunda çok etkili bir oyuncu. Özellikle sonradan girdiği maçlarda inanılmaz etkili. Şöyle onu da hızlı kontra atağını doksan beş yaptık. Oyuncu ilerlemesi desek, doksan üç desek. Bu şekilde kadromuzun yirmi dört saat bile dolmadan bu hale getirdik. Bir önceki kadrodan daha güzel oldu bence. Kalecimiz sıkıntı, oraya da Oliver Kahn'ı çekeceğiz dediğim gibi. Bu şekilde ama güzel bir kadro oldu. Ben bu kadronun dediğim gibi hani Player of the Week'ten bir top açımı daha gerçekleştiririm falan. Daha ileriki bölümlerde daha güzel şekilde karşınıza çıkar ve bu hesabı da çekilişle birinize hediye edeceğiz. Daha fazla çekiliş hesapları için, daha fazla sıfırdan kadro kurmaları için like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you